Bu nedir? Tahmin ettiğiniz gibi bir odun külü. Fakat farklı bir odun külü ne işe yarıyor? Tabii şunlar biraz daha kömür olarak kalmış. Bu dut külü arkadaşlar, dut ağacının külü. Kuşlarımızda zaman zaman ses kısıklığı oluyor. Bunun birkaç tane sebebi var. Bu sebeplerden bir tanesi geniz biti, gırtlak biti. Ona karşı farklı bir uygulama yapıyoruz. Daha sonra anlatırım onu. Bir tanesi mikoplazma, yani mantar. Ona da mikostatin, triflukan gibi bir şeyler yapıyoruz. Bu da eskilerin kullandığı bir tedavi yöntemi. Ne olarak kullanıyor eskiler bunu? Ben organik tarım da yaptım eskiden. Organik tarımda da meşe külü ve normal diğer ağaçların küllerini kullanmıştım. Onu kullanırken yaprak bitlerine, yeşil bitlere ve gri bitlere olmak üzere iki tip bite kullandık. Aslında siyah bitler var, onlara farklı bir şeyler kullanmıştık. Neyse, gelelim biz bu dut külüne. Arkadaşlar, kuş öterken ağzında böyle dilini açıp ağzının içinde çeviriyorsa, gagasını tellere vuruyorsa, gagasını tüneklere vurup kusacakmış gibi yapıyorsa mutlaka gırtlağında bir parazit var. Bu parazite karşı enseye kullandığımız bit ilaçları, dış parazit ilaçları suyuna da çok az miktarda koyup 20 dakika çalkalayıp kullanıyoruz. Yanı sıra bu dut külünü de kullanıyoruz arkadaşlar. Nasıl kullanıyoruz? Külü mamaya ben sıvı yağ ile karıştırıyorum. Veriyorum. 6 ayda bir diye söylemişti bana ustanın teki, eskiden kullanılan. 6 ayda bir mamaya tahmini olarak ben bir tatlı kaşığı koyuyorum. Sıvı yağla da onu mamaya karıştırıyorum iyice. Bunu yiyen kuş ne yapıyor? Kusuyor arkadaşlar. Trikomanis gibi değil, böyle değişik bir kusma oluyor. Kustuktan sonra kuş ferahlıyor. Bunu denedim, kullandım. Siz de kullanabilirsiniz. Başka bir yayında da size çam ağacının kömürünü niçin kullandığımı, nasıl yaptığımı anlatacağım. Herkese teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.